Bizim öncelikli konumuz Eskişehir'e neler yapabiliriz? Eskişehir'in birçok sorunu var. Aslında gözle görülüyor ama kimse üzerine eğilmediği birçok konusu var. Öncelikle Alpu yolu, Seyit Gazi yolu, köylerimizin yollarına daha sonra geleceğim. En fazla can alan, trafik kazası olan yollarımız buralar. Alpu yolumuz, ben kendime bildiğim bileli ömrümün yarısı Eskişehir'de geçti. Hala yapılmak istenip de yapılamayan bir yol. Şu anda yapılmaya başlandı. Ancak iki adım gidiliyor, bir adım geri geliniyor. İki adım gidiliyor, bir adım geri geliniyor. Ne hikmetse bir türlü bitirmek istenmiyor. Sarıcakaya yolumuz aynı keza. Kırka yolumuzda haftada iki sefer ölümlü kazaya sebep olan yollarımız var biliyorsunuz. Bu yollarımız çok fazla maliyet istemeyen devlet tarafından. Bakın Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu bölgesi elbette oralarda yapılsın. Orası da bizim topraklarımız. Ta dağın başına çift yönlü yollar yaptık. Neden bu dümdüz yolu, Alpu yolunu biz çift yönlü yol yapıp da bu kazaları önlemeye çalışmıyoruz? Neyin inadını yapıyoruz? Ben onu hala anlamış değilim. Benim buradan yetkililerden tek istediğim bir şey var. Lütfen öncelikle Eskişehir'e biraz daha eğilim gösterelim. Yollarımızı yapalım. Turizm, iç turizmi de destekleyelim. Lütfen bizim istediğimiz bu. Şimdi Sarıcakaya'da bir sürü kaplıcamız var bizim malumunuz. Sarıcakaya kaplıcalarımız. Dolayısıyla biz bu yolları yaparsak Sarıcakaya kaplıcalarımız iç turizme de daha fazla destek vermiş oluruz. Böylelikle bizim öncelik sorunumuz yollarımız. Önce yollarımızı yapmamız lazım. Diğer bir taraftan köyleri gezmeye başladık biz. Büyük Birlik Partisi olarak köylerimizi gezmeye başladık. Ha, biraz önce de söylemiş olduğunuz gibi üye yaparken nelere dikkat ediyorsunuz, nasıl oy istiyorsunuz? Bizim önceliğimiz tarımı desteklemek. Tarımı desteklediğimiz zaman, üretime geçtiğimiz zaman biz birçok şeyi alt etmiş olacağız. Öncelikle köylü, köylülerimiz şunları istiyor. Gübrede de destek, mazotta destek, elektrikte destek. Bunları istiyor bizim köylülerimiz. Dolayısıyla biz bu köylülerimize bu tür destekler yaptığımız zaman eli rahatlayacaktır. Mazot bugün otuz liradan yirmi beş elliye düştü. Tamam, eyvallah. Düşünebiliyor musunuz? otuz liradan yirmi beş liraya düştüğüne seviniyoruz. yirmi beş liraya düştüğüne seviniyoruz. Oysa deniz kenarında adam yatına biniyor, gidiyor denize açılıyor, on liraya mazot alıyor. Ama benim köylüm burada yirmi beş liraya mazot alıyor. Biz bunların önüne geçmemiz lazım öncelikle.